Selamun aleyküm arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Bir montaja geldik arkadaşlar. Şöyle bacalı kombimiz var. Antrede. Dün de dikey baca olarak üst katını yaptık. Burayı da dikey baca yapacağız. Şu an öncesini çekiyorum. Burada bacalı Alorka kombimiz var. Şöyle alt boruları su akıtmış, paslanmış. Burası mutfak, havalandırmaya bakıyor. O yüzden buraya en üst katın bir altı dikey baca yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Üstünde bir kat daha var. Dün dikey baca yaptığımız daire şurası. Üstünde bir kat daha var işte. Burasında şöyle işte test dirseğimizi değiştireceğiz. Videomu durduracağım. Bir de bittikten sonra devam edeceğim arkadaşlar. Şu an daha hiç işe başlamadan şöyle yap. Eski kombimiz bacalı. Bunun yerine Baymak Doğatek dikey baca kombi montajımızı yapacağız. Videoyu devam ettiğimde görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eski Alorka bacalı kombimizi söktük. Şöyle şu eski mevcut tesisat boruları. Şuradaki doğalgaz borumuzu söktük. Buraya acil kesme vanamızı koyacağız. Şöyle fırını çekerek şuradan itibaren söktük. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an videomuzu tekrardan durduruyorum arkadaşlar. Montajın bitiminde Alorka yerine Baymak Doğatek 7 yıl garantili kombimizin montajı bittiğinde çalıştırdığımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Montajımızı bitirdik. Eski Alorka kombimizi söktük. Onun yerine 7 yıl garantili Baymak Doğatek kombimizin montajı bitti. Şu an kombimiz çalışıyor. Çatıya kadar 7 metre dikey bacamız var. Baca içi çatıya kadar 7 metre artı kendi özel dikey baca seti var. Şu an kombimizin montaj bağlantıları. Eski kombimiz zaten onu da videonun başında çektim. Şöyle yoğuşma giderimizi alttan aldık. Doğalgaz borumuzu şöyle ocağımızı işte acil kesme vanamızı koyduk. Hortumumuzu taktık. Ocağımızı bağladık. Yoğuşma giderimizi de şöyle lavabo giderimize verdik. Burası dairenin girişi arkadaşlar. Şöyle saatimizin test dirseğini değiştirdik. Burası antre girişte hemen solda kombimiz var. Eski bacalı kombi buradaydı. Buradan arkadaşlar şöyle çatıya kadar komple yukarı kadarı 7 metre baca ilavesi artı orijinal kendi dikey baca seti var. Şu an kombimiz çalışıyor.
Bir alçılarımız kaldı. Kombimiz çalışıyor. Şimdi Mahmut arkadaşımız da alçılarımızı yapacak. Bu tarz işlerinizde kombi, proje, işte tesisattı işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Kesinlikle çekinmeden işte WhatsApp'tan, Telegram'dan resim ve video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Şu an güzel bir şekilde alçımızı da yapalım. Ankara'dan dün de üst dairemizin şuradan göstereyim arkadaşlar. En üst katına dikey baca. Yani şu dairemize dikey bacamızı yapmıştık. Dünkü dairemiz şöyle. Bugün de onun bir alt katına çatıya kadar dikey baca, baca içi dikey baca. Dikey bacada kesinlikle tavsiye ettiğim cihazlardan bir tanesi, hatta daima tavsiye ettiğim cihaz Baymak Duotec arkadaşlar. Kompakt modeli. Zaten en fazla atış kapasiteli Baymak Duotec. İşte bunun bir altı demir döküm var. Bir de hiç takmadım ama Buderus GB022i modeli 14 metreye kadar atıyormuş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle alçımızı da yapalım. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Dayımı dünden tanıyorsunuz. Dayıcığım hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Üstteki komşunun dairesi, sizin akrabanın dairesi. Burası dayımın kendi evi.
Akraba. Heh, Allah razı olsun. Elini kolunu.
Beğendin mi?
Beğendim. Çok memnunum. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun senden.
Elin kolun ağrımaz.
Ramazan ayının 16.
Daha da 16 daha yaptıracağımız var.
günü değil mi dayıcığım? Bir alt dairemiz daha var inşallah.
Daha var.
Bu binayı komple inşallah biz yapacağız.
Ha inşallah. İnşallah.
Sağ olsun dayım aracı oluyor. Eşi dostu zaten hepsi akrabası. Karşı daireyi de biz yaptık. Videoların arasında var. Hatta buranın alt dairesini de biz yaptık arkadaşlar. Onu dikey baca değil de odaya koymuştuk. Şöyle saatin oradan T atarak girip videolarımın arasında o da var. Karşıdan gidip üstte yaptık, evet.
İşte var.
Karşıdan girip yandaki odanın sağ tarafına koymuştuk bir alt daireyi.
Doğru, doğru.
Buranın da sonuna geldik. Dediğim gibi kombi işi bizim işimiz. Kesinlikle çekinmeden arayıp video resim göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Şöyle Mahmut kardeşim güzel hızlı donan alçından şimdi orayı da donduracak. Herkese iyi günler diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Tüm dünyaya selamlar, saygılar. İnşallah bir an önce şu koronadan da kurtulursak. 18 gün sokağa çıkma yasağı var işte.
Elimizden geldikçe biz çalışacağız. Bize serbest izin belgemiz var. O yüzden kombi isterseniz de hani bu 18 gün içinde de biz çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Durmak yok. Yola devam. Bizim montajlar kısıtlamamız yoktur. O yüzden acil kombi taktırmak isteyenler de teklif ve fiyat alabilirler. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.